Ne oldu? Aşağıdaki spiker amca patladı. Orası senin dairen değil, oğlum orada yatmayacak. Zaten kim yatar? Spiker beni öldürür. O kiracı, gel senin dairen yukarıda, önüne gelen yere de dalma. Amcacığım... ...Bu hamur teknesi ne? Burada fırıncı mı oturuyor? O hamur teknesi değil oğlum, içinde yıkanılır onun, eski bir şey atılacak. Atılacağına ben alıp içinde yıkanırım. Senin dairenden güzeli var canım, sen gel, gel. Ha işte senin daireye geldik. Hadi bakalım gir hemen yat. <laughs> ee, bu işte tamam. Amcacığım iyi adam be. Bana ne güzel bir ev döşemiş vallahi. Ana. Kutudan ses çıkıyor ya, Allah Allah! Önce bir abdesthaneye gidip rahatlayayım, sonra yatarım. Demek amcacığım doğru söylemiş, banyo teknem varmış. Aa, Allah Allah! Buraya telefon koymuşlar. Alo, alo! Amcacığım beni duyuyor musun? Ev çok güzel, beğendim vallahi! Ses gelmiyor ya! Ah, Herhalde bu da ses düğmesi olacak, çevirelim! Ulan bu telefondan ses yerine su geliyor ya! Demek ki bu telefonlardan ses yerine su geliyor. Evet. Demek ki bu da ayak yıkama banyosu. <laughs> bu zincir de ne ki? <laughs> ulan herifler boşuna su akıtmak için delik yapmışlar, vay enayiler! <laughs> Eğlenceli be, bir daha çekeyim! Akmadı ya! Demek ki iki kere çekmek yaramıyor! Peki biz nereye edeceğiz ya? Demek ki İstanbul'da abdesthane yok! Herkes gibi ben de çişimi sabaha kadar tutacağım. Ne yapalım? Kadere bak. Yatayım bari. Ben nerede yatacağım ya? <laughs> i̇şte orada yatacağım galiba. Yaşa be amcacığım, ne kar yola konmuşsun! Burada da mışıl mışıl uyurum ha. Hadi bana, Allah rahatlık versin! Saat üç! Nedise karı döner, Allah vere de gardırofa tam üstüne geçse de bu iş bir an evvel bitsin! İnşallah! Aa, i̇şte, sürtük karı geldi! Bu <laughs> kim <laughs> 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 kazındı ya bir şeyler yiyin bari ...Evde de ama çok tavuk var. Ben iyice kafayı bulmuşum galiba. Ben buraya biraz önce tavuk koymadım mı? kuş almadan kafam yerine gelmeyecek. Bunu açmıştım biraz önce. Kesildi galiba. E kesikti. Dört tane bisküvi içersen açacağını kaparsın tabii. Ay kocacığım geldi galiba. Ondan da bok! Yolda bir herife rastladım, işte beni bu hale soktu! Ha? Dalaştın mı? Ay o senin dayak yediğin tarihte yazılı değil! Ne daya sevda! Bu herif şeytanın teki! Hep ayağıma dolaştı! Her seferinde de bir tarafımı götürdü! Demek ondan geç kaldın! Hmm, sabahtan beri hastanedeydim! Ama o herifi İstanbul kazan, ben kepçe arayıp bulacağım! Kırılmadık yerini bırakmayacağım! İki bacağını böyle çata. Bok oh, yırtarsın! Ma kafanı böyle şeylere koçucuğum! Bir banyo al, ben de sana bir şeyler hazırlayayım. İçkin de içer, kendine gelirsin, tamam mı? Hı hı, haklısın! Biraz belki kendime gelirim. Hadi! Sevda! Ne oldu bu sifona böyle? Ne sifonu koçucuğum? Hmm, Allah kahretsin! Bütün terslikler benim mi oluyor? Yatsak iyi olacak! Ben de anlamadım, bu evde acayip şeyler oluyor ha! ha haklısın! Uyumazsan belki başıma daha çok bela gelecek! Ben ortalığı toplayıp geliyorum kocacığım, tamam mı? Ah ulan ah! Hala kafamdan atamıyorum! O sakara otobüste rastladım, hala uğursuzluk devam ediyor! Ah, şimdi burada olacaktı da böyle parçalayacaktım onu yiyecektim o her gelenin hayali hala gözümün önünden gitmiyor. Karşımda sanki! Haaah! Ha? Ha? Sen ha? Olamaz! Rüya bu! Bayan ağam, otobüsteki şişman! Evimde ne işin var lan? Sen ha! Yedim seni! Gel buraya! Gel buraya kaçma! Gel dedim buraya! Neredesin lan gel buraya! Kalk, yedim seni! Parçaladım lan seni! Gel, gel! La, ne oluyor Fuat? Gel buraya! Gel, gel buraya! Tamam! Hesabı koru o zaman elinde gel buraya, kaçma, kaçma. Nasıl oldu da yaşadın? Cehennemin dibine git sen gene seni bulacağım Gel biraz döveyim, gel biraz döveyim de kuzum alayım! Gel lan buraya, gel lan buraya Namus, bu muhandis ne zilettin beni? Senin Namus. Donla kovalıyor ya, delidir yakalayın! deli. Cehennemin <laughs> <Ulan sana gökyüz. gülüyor> dibine git sen bulmazsan Namusuzsun seni. Şimdi bekle be. Erkek sen gelsene ulan! Çekiniyorsun benden, değil mi? Hihihihii! <laughs> <laughs> eee lan! Dün akşamki tantanayı duydunuz mu? He? Aa, ben Matizdim Lüfer! Ne olmuş? Bizim gardırop Fuat, Avanak Şakir'i... Ya. ...dostunun yatağında araklamış anladın ya. Vallahi Şu kerize bak be! Mahalleye geleli bir gün olmadı... ...karıyı araklayıverdi. Ne keskinmiş be! Fuat onu doğramıştır ulan! Ne doğraması? Karşısındaki birinci sınıf marangoz lan! Öyle bir sıyırtmış ki... ...Gardorop Fuat'ten artık iskemle bile olmaz! <laughs> Madara olduktan sonra herhalde mahalleden bile tüyer! Bak ulan şu salak şakire!